Diyorlar ki Türkiye üniter milli devletten federasyon ve konfederasyona geçerse, o da iki kademeli, büyür diyor. A K P'nin de görüşü bu zaten. Üniter milli devlet Türkiye'nin büyümesini önlüyor, sıkıyor ama federasyonuna geçersek Türkiye büyür diyor. Bugün burada da var. Efendim Türkiye nasıl büyüyor? Bak, Kuzey Irak'taki Barzani yönetimi Türkiye'ye katılıyor. Suriye'den P Y D hazırlanıyor, Türkiye'ye katılıyor diyorlar. Bunu duyan vatandaş da bir yandan canı sıkılıyor, bir yandan da bu iş nedir diye çözemiyor, Türkiye'ye katılıyor diye. Halbuki katılan yok. Barzani'nin bölgesi Barzani'nindir. Sizin bir damla petrolde hakkınız yok. Toprakta bir karış hakkınız yok. Orası ayrı bir egemen devlet. Zaten Barzani Türkiye P K K ile Türkiye Konfederasyon'a giderse, adı affedersiniz, federasyona giderse adına federasyon demezler de ortaklık devleti federasyondur bu. Barzani ve P Y D'nin katılması da bu federasyona konfederasyon şeklinde oluyor. Herkesin kendi bölgesi kendinin. Fakat burada bir kaybe-, kazanan ve kaybeden var. Kazanan kim? Barzani baş şehrim Kerkük'tür diyor. Ee, yine Türkmen şehri olan Telafer Kürdistan'a aittir diyor. Hatta oradan P Y D ile birleşerek Akdeniz'e Suriye ve Türkiye topraklarından bir koridor açmak istiyor. Peki Türkiye'ye bunun bir faydası var mı? Türkiye büyüyor mu? Hayır. Türkiye toprakları küçülüyor ve Barzani rüyasında görmediği bir büyük imkana kavuşuyor. Türkiye ne oluyor? Türkiye P K K ile bir manada federasyona gittiği için Türkiye'nin güneydoğusu kopuyor Türkiye'den. Orada biz hakim olmuyoruz. Orada onlar hakim oluyor. Dolayısıyla onlar Türkiye'ye katılıyor değil. Onlar Türkiye'ye ortak oluyor. Irak'ın belli şehirlerine ortak oluyor ve o Birleşik Kürdistan de denilen safhaya gelmek için kapıya dayanmış oluyor. Yani bunu kafamıza iyi şey çözmemiz lazım. Türkiye büyümüyor. Türkiye bölünüyor ve küçülüyor. Daha önce de yazmıştık, konuşmuştuk. Sadi Koçaş hatıralarında anlatıyor. altmış yedide Demirel'e bin dokuz yüz altmış yedide yeni başbakan olduğunda bu şeyde Musul eyaletini size katalım diyor. Federasyon yapalım diyor Amerikalılar Süleyman Demirel'e başbakanken. Lozan'da siz alamadınız, Misak-ı Milli'nin içinde olduğu halde Musul eyaleti Ne alamadığını. Musul eyaleti Musul, Kerkük, Süleymaniye ve Erbil'den meydana geliyor. Osmanlı zamanında Irak diye bir devlet yoktu biliyorsunuz. Üç eyalet vardı. Musul, Bağdat, Basra. O bir eyaleti siz alamadınız, biz size federasyon halinde katalım diyor. Demirel de bunu bir harp oyunları sırasında diyor, komutanlara çıtlattı diyor Sadi Koçaş. Allah'tan ki askerler tarih biliyordu. Aman başbakanım, bu Türkiye'yi önce büyütmek sonra da bölmektir. Arkasından da komşularla kanlı bıçaklı düşman yapmaktır dediler diyor. Demirel bir daha zihninden sildi bunu diyor. Hiç ağzına almadı. Yani şimdi o Amerikan projesi Türkiye'yi büyütmek diye hem iktidarın ağzında hem P K K ve yandaşların ağzında devamlı tekrarlanıyor değişik üsluplarla. İmralı'nın bir takvimi var, nasıl uygulanacak? İşte silah bıraktı bırakmadı, onlar hep gündemi örtmek için yapılan şeyler. Sınır dışına çıkacak. Paşam daha önceki verdiği şeyde de konferansta da dedi ki ya sınırda zaten kontrol yok ki, istedikleri zaman giriyor, istedikleri zaman çıkıyor. Bu çıkmak girmek ne demek? Komik bir şey bu orayı bilenler için. Çünkü alan hakimiyeti stratejisini Türkiye terk etti. Şehirlere kadar rahat geliyor. Çünkü sahanın kontrolü bizim güvenlik güçlerimizin elinden alındı. Bunu bilin. İmralı'nın özüne, İmralı'nın bir cümlelik özü şudur. Taraf, taraf oldu maalesef. Öcalan denen terörist başıyla bizim hükümetimizin başı. Öcalan veya P K K terörü yapmayacak, durduracak. Buna karşılık devlete ortak olacak. Devlete ortaklık demek, millete, vatana ortaklık demektir. Daha önce doksan altılara kadar Güneydoğu'yu bölüp ayrı devlet kuracağımızı zannediyorduk diyor Öcalan. Türk ordusu güçlüymüş, bunun olmayacağını anladık. Demokratik Cumhuriyet projesini devreye soktuk. O da devlet yine tek olacak ama iki uluslu olacak. Bölgede Türkiye coğrafyası da yine misak-ı milli olacak ama iki ulusa ait olacak. Ana dilde eğitimi tamam, bir de dağdan, Kandil'den herkes inecek. Tetik çekmemiş olanlar serbest kalacak. Kimin tetik çekmediğini bilen var mı? Onu da kamuoyunu herhalde rahatlatmak için söylemişler. Bunu bilmeliyiz. Efendim, bu Suriye'deki e, Kandi, e, Reyhanlı'daki patlamaları ben basına bakıyorum. Benim yorumladığım gibi yorumlayana rastlamadım. Belki vardır, ben rastlamadım. Biraz önce söylediğim gibi uçağımızın düşmesinde de büyük gürültüler koptu. Arkasından başka patlamalar oldu. Bizim sınırdan insanlarımız hayatını kaybetti. Oradaki insanlar büyük tedirginlikle içe göçtüler. İçeriye, ülkemizin iç kesimlerine göçtüler. En son Reyhanlı'da büyük bir facia yaşandı. Bunların bir takvim ve bir plan dahilinde Güneydoğumuzda bölüp efendim Akdeniz'e koridor açmanın Parçaları diye görmek lazım. Bir ülkenin iktidarı devletinin güçlerini değil de demokrasi ve özgürlük adına teröristleri koruma yolunda bir politika takip ediyorsa işiniz zor.